Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı kolay hem de gösterişli olan bir modelin yapımını hazırladım. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yazarak da bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen videonun başında kullanacağım iplerin numaralarını söyleyeyim. sekiz yüz doksan üç numara pudra rengi, yetmiş altı numara gül kurusu, altı yüz otuz dört numara da mürdüm rengi arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımız, aynı rengi kullanmak isteyen arkadaşlarımız olursa bu renklerden alarak yapabilirsiniz. Hemen bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben önceden şöyle zürafamı çektim, bir ön hazırlık yaptım. Şimdi sizinle birlikte de modelimizi yapacağız inşallah. Biraz kameramı yakınlaştırayım, daha net görünsün. Şuradan çift düğüm atarak ipimizi sabitleyelim ve fazla olan ipimizi alalım. Hemen yanına bir zürafa yaptım. Modelimin içine, pardon zürafamın içine geri dönüyorum. Modelime başlamak için bir pırpır yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Burada şöyle üstüne çıkıyorum. Üstüne küçük bir pırpır daha yaptım. Ve ipimi şöyle tutarak aşağıya indiriyorum. Şimdi arkadaşlar buraya bakın, hemen yanına devam ediyorum. Zürafanızın üzerine tekrar zürafa giderken şöyle çift ve soldan dolayarak giderseniz çok daha muntazam olur arkadaşlar. Şimdi bakın, dördüncü zürafamı yaptım. Hemen burada bir tane daha yuva oluşturdum. Yuvamın içine geri dönüyorum. Tekrar bir pırpır yaptım.
İkinci pırpırımı yaptım ve bunun üstüne çıkıp tepesine küçük bir pırpır daha yapıyorum. Ve şöyle tutarak da ipimi aşağı indirdim. İki tane oldu. Şimdi arkadaşlar devam edelim. bir, iki, üç. Bakın aynı şekilde dördüncüyü yaptım. Beşinciye gelince de bir yuva oluşturuyorum. Ve tekrar aynı işlemi tekrar edeceğim. Hemen onu da yapayım. Bir pırpır, ikinci pırpırım. Bunun üzerine çıkıyorum. Tekrar küçük bir pırpır yaptım ve ipimi tutarak aşağı indirdim. Şu şekilde üç tane çiçeğimin çayırını bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Çiçeğimize şimdi alt oluşturacağız. İki zürafa, üçüncü deyim, dört, beş. Bu sefer beş tane zürafa yaptım. Şimdi arkadaşlar beş zürafa yaptım ya. Şimdi çiçeğime şuraya bir kaya oluşturacağım. Bakın. bir, iki, üç, dört. Bu dört tane zürafayı kullanarak burada başa dönüyorum. Şimdi üzerine bir, iki ve üç. Bakın üç tane yaptım eksiltme tekniğini kullanarak. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir ve iki. Tekrar başa dönüyorum.
Ve bir tane yapacağım şimdi de arkadaşlar. Ve bunun üstüne de çift düğüm atıyorum. Bu şekilde. Ve ipimi şuradan aşağıya indiriyorum. Aynı işlemleri tekrar ederek şunun gibi bu tarafa da yapacağım. Onları da tamamlayayım. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Aynı işlemler olacağı için ben onları da yapayım ve birlikte devam edelim arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın modelin altını tamamladım. Bu şekilde görünüyor. Şimdi de mürdüm rengi ipimi aldım. Hemen şuradan başlayacağım. Bakın buradaki noktadan ipimi sabitliyorum. Şuradan hemen fazla olan ipimi alayım. Şuraya atlayarak bir zürafa yapıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Yuvamı oluşturduktan sonra şöyle başından tutarak en soluna olacak şekilde bir yuva oluşturuyorum. Geri dönüş yapıyorum. Bu şekilde dönüşümüzü yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen buraya şöyle bir pırpır yaptım. Bunun üstüne çıkıyorum. Hafif şöyle üstünden tutarak ipimi aşağı indirdim. Tekrar bunun üstüne çıkıyorum. Bakın aynı oranda tekrar üstünden tutarak ipimi aşağı indirdim. Tekrar üste çıkıyorum. Üçüncü oldu bakın. Üç tane burada boğum boğum düğümlerimiz oluştu. Tekrar ipi şöyle tutarak ipimi aşağı indirdim. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Bir pırpır yaptım.
Üstüne çıktım. Biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle ipimi tutuyorum arkadaşlar, bakın. Biraz fazla oldu, onu ayarlayalım. Evet, bu şekilde yeterli. Tekrar onun içine dönüyorum. iki oldu. Üstten tutuyorum tekrar. Aşağı indim ve şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Bakın tekrar üç tane boğumumuz oluştu burada. bir, iki, üç. Ve son kez aşağı iniyorum. Şimdi tekrar aynısından yapıyorum. Bakın birinciyi yaptım. Şöyle üstünden tutarak indirdim aşağıya. Yukarı çıktım ve ikinciyi oluşturdum. Tekrar tutuyorum üstünden. Şimdi üçüncüyü oluşturacağım. Üçü de yaptık ve son kez aşağıya iniyorum. İpimi keseceğim için de çift düğüm attım. Hemen ipimi de keseyim. Aynı işlemleri tekrar ederek kayanın bir de bu tarafına yapacağım arkadaşlar. Orayı da kamera arkasında yapayım. Videomuz çok fazla uzamasın. Hemen orayı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş hali de bu şekilde oluyor. Yanlarına da küçük pırpırlarla ufak süslemeler yaptım. Sizler oraları istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı ve görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bana belirtin lütfen. Sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından da fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan kırk liraya elli liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Zor bir model değil, kolay ama gösterişli de bir model. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Hoşça kalın.